Ya ben sabahtan kapısına dayanacağız deyince onu lafın gelişi sandım ya.
E kıta değiştirir dedin, o da mı lafın gelişiydi?
O gerçek onu yapabilir.
O zaman kızsa da kovsa da yalnız bırakmak yok.
Yok evde olsa çoktan açardı kapıyı ya.
Ben dedim sana gece gelmeliydik.
Bence o eve hiç uğramadı bile.
E nerede o zaman?
Nerede yalnız kalacağına inanıyorsa orada.
Bana öyle geldi herhalde.
Alo anne. Hayır, daha halledemedim. Bunu istemek kolay mı sanıyorsun anne? Bilmiyorum, bilmiyorum. O yalanı söylemeden önce düşünecektim bunu. Tamam, tamam. Tamam anne. Ağlama tamam. Uygun bir zaman bulduğumda konuşacağım. Bilmiyorum anne, daha Sinan'ı görmedim bile. Tamam. Tamam, öpüyorum çok. Hadi görüşürüz.